Kerem Karaali'den hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün Minecraft Modlu Survival 3. bölümündeyiz. 3. bölüme özel. Şu an şu binaya girelim. Yakınımızdaydı zaten. Spawn'ımıza gideriz ve aynen öyle devam ederiz. Şunu şuradan toplayalım ve hemen içeri girelim. İçerisi baya ses olduğu için baya güçlü gibi duruyor. Bakalım. Evet, aynen. Burada asıl planım aslında hani bunları öldürmek. Çünkü hani burada en son katta da aslında bayağı hediye var. Ama bir dakika. Önce en son kata çıkalım. Bir dakika hemen şöyle. Ha. En son kata vardık zaten sayılır değil mi? Bir dakika hemen bir yarım blok. Aa! Ciddi misin ya? Ha, böyle yarım blok olmuyormuş bu arada. Ay. Neyse. Bloklarla çıkıyoruz ya. Kafama düşmeseydi keşke. Neyse. Nagastone. Burada canımız da bayağı az. Hemen şöyle yukarı çık. Tık. Burada zaten. Evet arkadaşlar, öldüğüm yere geri geldim. Bayağı sinir bozucu bir olaydan sonra geri döndüm işte. Blok toplayıp gideceğim bu sefer. Çünkü az önceki bir olay yaşamak istemiyorum. Hemen bir dakika şu blokları da alalım. Tamamdır. Neyse. Bu sefer inşallah zombi atlamaz kafamıza diye umuyorum. Burada zaten. Bir dakika. Bu sefer dikkatli gideceğim. Yok. Tamamdır. Aa, az önce atlayamamıştım değil mi zaten? Ondan da. Nasıl bilerek düşmüştüm. Hemen şunları kazıyım. Evet, içine ve elmaslar tam. Oo, bu itemler ne? Tamam, ihtiyacım olan her şeyi aldık herhalde buradan. Bir dakika, şu boş itemleri bulup gerekli itemleri alalım. Tamam, bir bu ne olduğunu bilmiyorum. Tamamdır ya. Gereken her şeyi aldık yani buradan. Bir dakika, şunları hemen şuraya boşaltalım. Ha bir de bir dakika hemen şu Naga skill'leri harcayalım mı? Ne sağlıyormuş? Gerek yok ya, boşver. Ama gördüğünüz gibi hani itemler yapılıyor. Onu da göstermiş oldum ben. Evet. Şimdi bu kısmı hızlandıracağım yani siz sıkılmayın diye. Birazcık çanta kasmak için ve loot almak için. Hemen geliyorum.
Evet. Evet, öldüm. Neyse, ben bu kadarcık kasabildim. Ama hani o kadar güçlü olmadığım için. İlk olarak balta çıktı. Tam balta ihtiyacımız vardı zaten. Şu iki tane çanta mı? Tamamdır. Acayip güzel. Bakayım buradan. Pickaxe feeling ne? Feeling ne olduğunu bilmiyorum. Özelliğine bakarım videodan sonra. Şu an şu neymiş? Abi tamam, altın elma. Kötü çıktı. Nadir pancar tohumu. Ve bu tamamdır. Güzel itemler vermedi açıkçası pek. O yüzden hemen bir sonraki maceramıza devam etmeden önce bir dakika. Hemen şuradan bir sword bakayım. Hemen bir sword bulup geliyorum. Evet, böyle bir kılıç buldum. Yani hemen yapım zaten basit. Şimdilik bununla idare ederim. Meteor Sword diye bir şey varmış. Onu 21 atak damage veriyor. Onu şu anlık yapamayız ama Meteor ingotumuz yok çünkü. Ben yine video dışı maden kasarım. Oradan yani yeni madenlerle birlikte o madeni de buluruz diye umuyorum. Evet, şimdi şu altın elmayı yiyordum az daha, bir dakika. Hemen şuraya bakalım. Tamam, bir şey yok, bir şey yok. Tamam, şu küreği alalım. Bir dakika. Sürekli bu küreği yer değiştirelim ya. Modun kürek bütün şeyleri daha güzel duruyor. Ve mod her şeyimiz. Ve dur. Şu an bunu yapmaya gerek yok. Böyle. Ya bir dakika. Şeyim yok. Yani tamam, uydum. Ve onun kazacağım. Doğru. Ben şunları. Evet, hemen geri döndüm. Hemen şuradan şunları kullanalım. Bayağı da odun kastım. Allah'tan çok hızlı kırıyor ya. Şimdi hemen şöyle şöyleydi değil mi? Doğru hatırlıyor muyum? Doğru hatırlıyorum. Tamam, süper. Süper ya. İhtiyacım olan buydu zaten. Şimdi yani sağlam vuran bir kılıcımız yoktu. Aa, bir dakika. Bizim ekmeğimiz vardı. Doğru ya, ben niye ya 2 saat yememiştim, doğru. Şöyle şöyle. Bu ihtiyacımız olan bir şey var mı? Yoksa ayrı çöpleri tıkıştırmışız zaten. Şunu şuraya koyalım. Ama tamam. O zaman şuraya keskinliğimiz var mı hiç? Keskinlik yok ki. Şöyle. En azından büyü basalım yani. Darbe tamamdır. Hani en azından hadi yok, işe yarayacak mı? Darbe ne işe yaradığını tam bilmiyorum da. Yani her hasarla ilgili bir şey olduğunu biliyorum. Keskinlik veya darbe basıyorsun genelde arkadaşlar zaten. Keskinlik daha çok tercih ediliyor ama keskinliğimiz yoktu işte. Keskinlik olmadığı için darbe bastım. Ama darbe 5. Darbe 5 de az değil ha. O yüzden mesela bak. Tek attım. Yani geçen videoda gittiğimiz şey su tapınağı zaten. Hayır. Ah. Ve atlayamadım. Çok sinirim bozuldu, bir dakika. Keşke bunu tahtaya dönüştürseydim de.
Aa, ciddi misin? Bir de şaka yapıyorsun ya. Hayır, cidden şaka yapıyor olman lazım. Bu ne? Bir dakika. Al işte, başım döndü. Yemeyecektim ben bunları söz. Ay, yine yedim. Bir dakika. Aa, direkt şey olarak kırıyor. Çok iyi. Şöyle yapalım. Şöyle çıkalım. Sizi öldüreceğim. Amacım bu sefer tamamen. Şimdi senden ne çıktı? Tamamdır. Ney? Bir dakika, bu değil, bu değil. Aa, elmas pantolon da varmış. Regenerating artı şans, tamamdır, süper. Evet, yine öldüm ama olsun, en azından bu sefer bayağı çanta topladım. Evet, 13'le kırıyor, 12 ile kırıyor ama bunun şekli daha havalı ama olsun, yine de daha hızlı kıralım seçeyim. Ha, bu şey 19'da kırıyor ve patlatıyor, tamamdır. Patlatması biraz kötü oldu ama olsun. Ice Pickaxe, bu daha kötü. Şunu atalım şöyle. Vortex. Peki bu kaçta kırıyor? 9'da. Diğeri kaçta kırıyordu? 10'la, tamamdır. O zaman at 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 at. Şu çantaları önce açayım, sonra loot bag'lere geçeyim. Bir dakika, hemen şunlara bakalım. 12 artı auto smelt. Kesinlikle bunu kullanıyorum. Auto smelt. Hani direkt kırdığınız şeyi, mesela demir kırdınız ya. Demir oru kırdığınızda direkt pişirilmiş şekilde veriyor. Özelliği bu mesela. İsim etiketi. Altın kılıç. Altın kılıç. Niye hep altın kılıç çıkıyor, bu ne ya? Bir dakika. Tamamdır, kum. SC'ye de basmasam artık. Şöyle. Ve bir tane daha backpack. Niye bu kadar şanslı ya? Yani ben şanslıyım büyük ihtimal. Çünkü backpack bu kadar çok çıkamıyor yani. Bildiğim kadarıyla. Backpack'in içine backpack de atılamıyormuş. Çok iyi, çok iyi. Neyse, hemen şuraya bir gidelim. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna gelelim o zaman. Umarım eğlenmişsinizdir. Bir sonraki videoda daha çok şey yapacağım umuyorum. Bu serinin tamamen içinden geçeceğiz. Bu gördüğünüz 41 sayfanın içinde yarısı mob neredeyse. Bu mobların bütün bossların içinden geçeceğiz. Twilight Forest'ı da bitireceğiz. Yani bu seri bayağı uzun süren bir seri olacak. Umarım beğenirsiniz. Bir sonraki videomda görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.